Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üç otuz dördüncü bölüm setinden Eda ve Serkan'ın fanı onları ziyarete geldi. Çok samimi sohbetler eden ve birbiriyle güzel zaman geçiren fan ve oyuncularımız, e, foto çekilmeyi de ihmal etmediler. İşte o, o büyük buluşmadan muhteşem görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Nihayet yarın Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üçüncü bölümünü izleyeceğiz. Bakalım otuz üçüncü bölümde neler olacak arkadaşlar. otuz üçüncü bölümü merakla bekleyenler yoruma kalp bıraksın. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.